Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bazı arkadaşlarınız yapamamış. WhatsApp'tan bana mesaj geldi. Ee, arkadaşlar bu site w w bir dakika w w w nokta panzoid nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde enter diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraları hiç ellemeyin siz. Hiç ellemeyin. Direkt Clipmaker iki deyin siz. Ee, mesela buradan intro seçin. Ee, mesela ben bunu seçtim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Introlar falan var. Gözükecek zaten. İzleyelim bakalım.
You, you, you. California dreaming about you. You, you, you.
Kötü bir introymuş ama dur. Şuraya alalım.
California dreaming about you. You, you, you.
Heh, yorumlama. Arkadaşlar e, sonra kare işaretine tıklıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Your yazıyor ya. Oraya kendiniz isminizi yazın. Cenker mesela arkadaşlar örnek. Bir altına da yazın isminizi. Şu tekstlerin adını hep isminizi yazın. İstiyorsanız şunları da çıkabilirsiniz. Mesela bir dakika. Evet arkadaşlar. Ee, ben böyle yaptım. Kendi isminizi de yazabilirsiniz tekstlerden. Bu üst tekst, bu alt tekst.
California dreaming about you. You, you, you.
Bence güzel oldu.
California dreaming about you.
Evet. Ee, arkadaşlar siz hiç buraları, buralara, buraları falan hiç karıştırmayın. Direkt videonuzu yaptınız ya buradan. Yeter zaten. Ee, ben de öyle yaptım. Sonra buradan e, şeye giriyorsunuz. Download yazıyor. İndir, indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan Balanced ve Web Web V M V P sekiz tıklıyorsunuz arkadaşlar. Start Video Render'a diyorsunuz. Sonra yüklenecek arkadaşlar sizde. Sonra download diyorsunuz. Ben zaten indirdim arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi. Ya da indireyim ben. <clears throat> Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi download your video çıktı burada. Buna sakın tıklamayın, yoksa videonuz iptal olur. Böyle yani editlersiniz yine. Download your video diyorsunuz yeniden. Buradan thank you bekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan kendi kendine inmeye başlıyor. Mesela izleyelim. Gördünüz arkadaşlar.
California dreaming about you.
Evet. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Yapamayanlar olursa bana WhatsApp'tan yazabilir. Ee, açıklama kısmında altta WhatsApp'tan bulabilirsiniz telefon numaramı. Bana mesaj yazın. Ben size linkini atayım, yapayım. Size veririm ben. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.